Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasında yürütülmesi planlanan müzakerelerin adresi Türkiye olabilir. O iddia günün en sıcak gelişmesi olurken konu Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkanlığında yapılan kabine toplantısında da masadaydı.
İran Cumhurbaşkanı ABD ile görüşme talimatı verdi. Diplomasi masasının ise Türkiye'de kurulacağı iddia edildi. ABD-İran geriliminde yaşanan sıcak gelişmeler kabine toplantısının en kritik başlığı oldu.
Yeniden şekillenen dünya düzeninde kutup başlarından birisi inşallah Türkiye'miz olacak.
Kabine üyeleri Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplandı. Erdoğan hem Trump'la hem de Pezeşkiyan'la telefonda görüşüp tansiyonun düşürülmesi için mesajlar vermişti. Gelinen aşama, atılacak adımlar tek tek ele alındı.
Yavaş yavaş dünya bizim dediğimize doğru geliyor.
Kabinede Suriye ve Gazze'deki gelişmeler de gündemdeydi. Terörsüz Türkiye sürecinde gelinen son noktayla enflasyonla mücadele adımları da toplantıda masaya yatırıldı.